Evet arkadaşlar, bugün annemin kanalında ben varım. <laughs> Ben Büşra. Bugün perişan mı, derbeder mi öyle bir kurabiye varmış, onu yapacağız. Şimdi 2 yumurtamız var. 1 bardak kuru üzüm, 150 gram margarin, 1 bardak dövülmüş ceviz ama biz boyutlarını birazcık daha büyük bıraktık. Siz seviyorsanız daha da küçültebilirsiniz. 1,5 bardak su bardağı pudra şekeri, 3,5 su bardağı un ve tabii ki olmazsa olmazımız vanilya ve kabartma tozu. İlk önce arkadaşlar yumurtamızı kırıyoruz. Daha sonra yalnız şurada küçük bir şey kaldı. Tamam. 1,5 bardak pudra şekerini koyuyoruz. Ve margarin. Şimdi bu üçünü yoğurma zamanı. Evet, şimdi şöyle bir kıvam aldıktan sonra unumu ilave edeceğim. Daha sonra vanilyayı koyuyoruz. Ve kabartma tozu. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi böyle bir hal aldı. Gösteriyorum. Ele yapışıyor. Bu şekilde olması gerekiyormuş. Daha sonra üzümümü ve cevizimi koyup yoğurmaya devam ediyorum şimdi. Ben üzüm ve cevizi çok seviyorum. Tarifini de Ayşegül arkadaşımdan aldım. Onu buradan kocaman öpüyorum. Şimdi tarifimiz böyle gidiyor şu anda. Zaten kıvam böyle olacak. İşte böyle yapışacak ele. Şimdi bunu adı üzerinde perişan kurabiye olduğu için temiz elimizle rastgele alıp direkt koyacağız. Yani elimizde hiçbir şekil vermiyoruz. Temiz elimle alıyorum ceviz büyüklüğünde. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu şekilde koyuyorum.
Ceviz büyüklüğünde aldım. Olduğu gibi attım. Ceviz büyüklüğünde aldım. Olduğu gibi koydum. Bu şekilde. Evet, şekillerimi verdim. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına göndereceğiz. 35-40 dakika falan pişireceğiz. Şöyle iki tepsi şekil çıktı bizim hamurumuzdan. Ceviz büyüklüğünde koparıp rastgele bir şekilde koyuyorsunuz. Şimdi fırına. Evet, kurabiyelerimiz oldu. Ve ben tadına baktım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle sıcak sıcak soğuması için önce yağlı kağıttan alıyoruz. Borcamınıza da alabilirsiniz. Şu şekilde ilk önce tellere koyuyoruz. Ve daha sonra soğuduktan sonra servis için kaplarımıza koyacağız. Hemen böyle sıcağı sıcağına yağlı kağıttan bir tel üzerine ya da havlu kağıt serili bir kabın içerisine alabilirsiniz. Çünkü kurabiyelerimiz yumuşamaması için bu şekilde biraz soğuması için bekleteceğiz. Evet, bugün annemin kanalına ben misafir oldum. Sizinle de bu tarifi paylaşmak istedim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten bağımlısı olacağınız bir lezzet. Mutfağınızdan ayırmayacağınızı düşünüyorum. Tekrar tekrar yapacağınızın garantisini veriyorum. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi iç dokusuna birlikte bakalım isterseniz kurabiyenin. Zaten ceviz ve üzümü seviyorsanız ve hafif bir tatlılardan da hoşlanıyorsanız kesinlikle çayın ve kahvenin yanında tercih edeceksinizdir diye düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Diğer tariflerimizde de görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum.